Aslı sen rahat rahat yemeğini ye.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oh. Oh.
En baştan başla.
Ne oldu orada öyle ya? Aile kavgası ya. Bak buna da denk geldim. Ne güzel ya. Aile evinde iftara geldim. Aile evinde masaya çorba konuluyor. Aile evi yemek takımını gösteriyorum size şu anda. Bu ne bu?
Semizotu salatası. Ama üstünde bulgur köftesi var. Pancarlı salata.
Görüyorsunuz değil mi? Aile evinde pancarlı salatalar falan oluyor.
Bu da kırmızı turp. Ya bak.
Dur ya şurada oturayım, beni bir çeksin.
<laughs>
Misafir evinde dur oturuşum saygı.
Ayaklarını şöyle yapman lazım.
Yapacağım ama.
<laughs> Bu halı ipek halı biliyor musun? Üstüne basmaman lazım şu an normal şartlarda. <laughs> Ben geçen gün bir salata yaptım. Salata o kadar güzeldi ki. Şimdi <laughs> soğanları o doğradı.
O kadar güzel doğradım ki. Bir salata bu kadar güzel. Soğanları falan doğradım. Çok güzel yaptım. Dedim ki sosunu falan sen halleder misin? Domates limon suyunun üzerinde böyle yüzüyor.
<laughs> Hayır, çok da güzeldi.
Bir yedim, o sağ gözümün bu tarafım böyle eridi komple. Böyle kısmi yüz felci geçirdik orada.
Hayır ya, tam kıvamındaydı. Salata dedin limonlu olur.
Tam yemek de getir. Yok. Yemek getireyim mi? Tavuk, pilav, karnıyarık.
Karnıyarık kim için yapıldı?
Aslı için.
<laughs> Şımarma.
Ya. Tamam. Sana sonra bir şey izleteceğim. Kısmetse olur izliyor muydun sen?
Ay evet, ben izliyorum.
Eskisine.
Herkes izliyor şu an.
Kısmetse olur.
Bu nerede yaşıyor bu abi ya?
Ya bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Ben anlamadım ki.
Söyledim başla dedim başlamadı.
Diyor ki o nedir?
Bir şey soruyorum.
Benim bildiğim Ezgi abla izlemez zaten.
Bakıyor böyle.
Bu ne?
Bak böyle aynen.
Tabak yoktu.
Bu ne?
Aslı hadi yemeğini ye.
Hemen yiyeceğim. Hemen cicik şu videoyu paylaşmam lazım çünkü.
Hı.
Anne beğenmedin ha. Anne aslında sen yemek takımını da beğenmedi.
Hayır ya, hayır ben onu çok güzel. Ben bir şey demedim.
<laughs>
Neşter'e benziyor ama benzemiyor. <laughs> Evet doğru.
Aslı sen rahat rahat yemeğini ye.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş her şey.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yağcı.
Cidden mükemmel olmuş yenge valla.
Vallahi öyle ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
<laughs> Tipimi düzeltmem lazım.
Mehmet. Varsa kaşar alırız.
Ne?
Kızım yemeğini yesene, orada durma durma.
<laughs>
Vereyim mi?
Ben hep böyle yerim.
İnşallah örtünüze dökmem.
Dökülsün. Hiç önemli değil.
Az önce çok dikkat ettim.
Hayır hayır.
Halıya basmış adamsın sen.
Hiç önemli değil Aslı.
<laughs>
Hallettik.
Makine yıkanıyor, yıkıyor.
Misafire nasıl davranacak? Tabii ki de öyle davranacak.
Ya boşluktan CS indirdim.
CSGO.
Ben de oynuyorum, çok seviyorum.
CSGO indirdim. Çok sarıyor. Şimdi çıktığın zaman da şey yiyorsun.
Yani
Yeter.
3 saat mi 4 saat mi ne ceza yiyorsun.
Ceza falan.
Bırakamadım, gelemedim yani.
Ben hemen namazımı.
Hesaplayamadım dedim. Bir maç daha gireyim dedim. Tam böyle 20 dakika falan kalacak diye maç bir uzadı da uzadı yani.
Şey var, kısa maç seçeneği de var artık. Önceden yoktu, o geldi.
Ha evet.
Ne maç ne ya? Futbol mu oynuyorsun?
Hayır ya,
Yok.
Bildiğin tarıyorsun.
ateş ediyorsun.
Counter
Onun
Hayır ya, silahlı
Strike'ı bilmiyor musun?
adı maç mı?
bıçaklı bir şey.
Bilmiyor
Counter Strike.
Ha evet.
ya. Onu da bilmiyor.
O işte.
Ha biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyor.
<laughs> Biliyorum.
E,
Bu ne?
Tut tut.
Elin.
Bak öyle değil, ver.
Elin.
Ver. Şöyle tut. Bunu da tut.
Ne bu?
El.
Elcikler. Hiç artist artist durma.
Sen öyle oyna. Şimdi senin ananı ağlatacaklar.
Anneyi karıştırma. Dur.
Sehpa uzak değil mi? O sehpanın üzerinde iki tane bir şey var çünkü.
Evet evet.
Işık kapalı olursa burada şey olmuyor.
Çok kırılmaya müsait.
Hop. Aç aç. Al
Asla da yukarıya bak. Arka, manzara da güzel. Arka. Kafanı dönder.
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 Ne oldu? Altına işeyecek.
<laughs>
Anne seni duyan hoca şikayet edeceğim. Dönder dedi.
Dengesi şu an süper.
Arkanı dönder. Oo. Ne oldu? Konu kapandı.
Bir anda Uludağ'a geçtik.
Bu kadar sessiz atlatamazsın.
Parkur yapıyor. Vücut diliyle şu an bağırıyor.
Parkurda
Hayır, öyle dengesini sağlıyor çünkü. Bütün gücünü bacaklarına verdi.
Hayır, oradakiler nasıl yapıyorsa.
Biz de mi böyleydik?
Ben hiç öyle değildim. Dümdüz durduğum için düştüm.
Aslı dümdüz dur ya, düşmeyeceksin.
Yok ya.
<laughs>
Ne oldu? Bitti mi?
Yok.
Geldiysen bitti başa.
Geldim ben herhalde. Gidiyor mu bu? Anlamadım ki ben.
İneceğim.
Gidiyorum, gidiyorum tamam. Gidiyoruz. Ne oldu, hala devrilmedik?
Evet, hala devrilmedi. Ayak.
Bu yine mi başladı ya?
Bir şey değil mi?
He? Ne?
Düşüreyim mi?
Niye düşürüyorsun?
Arkadan vuracaktım da şey yapamadım.
Şey yap bir o ekleme.
Evet, şey tam eklem yerine girecektim de. Ayağını ne yapıyorsun? <laughs> Gaz fren.
Bu siz niye korktunuz bu kadar, ben anlamadım.
Nasıl ya?
Ben uçan yaratıklardan korkuyorum o yüzden.
Uçan yaratık yoktu ki.
Papağan vardı önümde. Önümden sonra kafama uçtu.
Oğlum ne uçan yaratığı, martı bu.
<laughs> İşte korkuyorum.
Papağan mı dedin sen?
<laughs> Papağan gibi bir şey.
Papağan ne kadar zarar, papağan bu kadar yükseklikte uçabiliyor mu ayrıca?
Bilmiyorum, haberim yok.
Oğlum onu ben de izledim. Kartal da olan.
<laughs>
<laughs> İşte uçan bir şeydi.
Hayır güvercin de o güvercin.
Oğlum leylek mi lan o? Evet bu tekrardan başlamış ha.
<laughs> Allah.
<laughs>
Bir savaş oyunu falan olsa çok iyi olurdu. Çok iyi olurdu.
O hissiyat çok kötü ya.
Aa!
Ne oldu?
Bu niye?
Yengem koptu. Onlar da bana gülüyorlar.
Sen ne yapıyorsun?
Oh. Oh.
Tahrik oldu. Aslında burada küçük çocuklar var. Tahrik falan olmuyor girme.
Kızım o herkesin kullanabileceği bir kelime. Oh. Oldu bu, geldim ben.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Gel.
E düşmedin. <laughs>
Düşmedin Aslı.
Oh.
Ama düşer gibi oldu.
Oldum o ikinci turda oldum bir. Oh.
Sıra sende.
Güzel pozlar çıktı.
Derya inanılmaz tepkiler verdi ya.
Sende mi? Evet. Yok.
Ben çok korkuyorum.
Seni çok merak ediyorum.
Ben hem yüksekten
Hadi.
Sen bunun neyinden korktun ben anlamadım ya.
korkuyorum. Ben papağandan çok korkuyorum.
Anne.
Abi papağan yok orada. Ya martıydı ya leylekti, ikisi de birbirine benziyor.
Tam önünde, tam önünde.
Ben hiç tepki vermedim.
Oturduğun yerin önünden kafama uçtu. Çok korktum.
Tepki verecek dedi.
Papağan sana ne yapabilir?
Ben de bu
Ben hiç bak bağırmadım. Ben ne kadar olgundum. Farkındaysanız bakın. Olgun değil. Ben çok olgundum.
Getirdim poşet.
Gitme gitme, o kadar çıkma.
Hadi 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 bak çok güzel düşeceğim.
Duymuyorum ki.
En baştan başlamış.
Ne oldu orada öyle ya? Bir anda aile kavgası ya. Bak buna da denk geldim. Ne güzel ya. Ay asansördeyim. Arkadaşım gelecek. Oruçlu kendisi. Ona iftar sofrası hazırlayacağım. Dedi ki Aslı senin dedi muhteşem de yemek yeteneğini falan duydum dedi. Bana da yemek yapar mısın dedi. Tabii ki dedim, neden olmasın dedi. Neden olmasın, tabii ki yaparım öyle şeyler dedim. Şimdi aşağıda beni bekliyor. Malzemeler falan alacağız. İşte yemeklik falan filan. Uuu. Soğuk ne bu soğuk? Bir dakika montumu bağlamam gerekiyor. Ya şu saçım niye burada çok dandik duruyor? Şu rüzgara gireyim de açılsın biraz. İnşallah kaymam. Bir de spor ayakkabı giyeyim. Bir de kayıyor. Üf. Sinan. Evet orada. Geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim saçım nasıl?
Senin saçın harika. Yağmur yemişsin. Fırça alacağız sana, fırça. Bir saç fırçası.
Diş fırçası.
Hem de diş fırçası. Koltuk altı spreyi, yumuşatıcı.
Koltuk altı sprey ama deodorant değil.
Koltuk altı spreyi.
<laughs> Salata ne yapacağım?
Salata benim bildiğim genellikle Nijerya'nın en ünlü salatası olan domates soğan <laughs> salatası.
Soğan. Geldi bana aşık bu. Her yerde nasıl beni bulup geliyor?
Kızım bu bence bütün buradaki herkese şansını deniyor eve alsınlar falan diye.
Hayır. Sana niye denemedim? Ama ayağımı çekmen lazım.
Allah Allah. Geliyor ya. Her yere yok. Bunun politikası belli ama. Resmen şu velet alışveriş yaptırmıyor şu an. Yanına gidiyorum, önünde barikat kuruyor kızın ya. Bir alalım mı? Bak yine geliyor ya.
Hadi gel.
Bak bak. Lan o bak geliyor bak. Alışveriş yapmamız lazım. Bir de bir şaşı.
Göster yüzünü. Göster bir yüzünü.
Bir de bir şaşı. <laughs>
Göster, göstermiyor ki.
Bak yaptırmıyor alışveriş işte.
Olur mu?
Ben araba alayım mı bu arada? Alayım ya.
Al al.
Çok güzel dereotu seçtim.
Sen ne kadar güzel yardım ediyorsun Aslı'cığım.
Ben seni şey yapıyorum burada, motive ediyorum. Bak ne dedim sana az önce? Çok güzel dereotu seçtin. Ben hayatımda böyle dereotu seçeneğini görmedim. <laughs>
<laughs> Ya bir git ya.
Ne güzel dereotu seçtin ya. Domates de seçmek ister misin bakalım?
Domates seçmek istemiyorum.
Neden?
Domates almayacağız çünkü.
Niye o muhteşem yoğurtlu salatanda domates yok mu?
Yok.
Yaptın abi.
Siz müşteri misiniz?
Evet.
Ha, tamam. <laughs> Biz dedik yanlışlıkla sıra.
Müşteriyim, et alacağım.
Bu etlerin hepsini siz mi alıyorsunuz?
Ha, ben alacağım.
Afiyet olsun.
Lokantamız var abla.
Aa, afiyet olsun.
Ev almıyoruz.
Onun yüzden biraz çok aldınız.
Evet.
<laughs> Ne güzel.
Senin milletin yediğinde içtiğinde niye gözün var senin?
<laughs> Yok merak etme.
Sen gelsene buraya. Sen millete niye yediğinde içtiğinde senin niye gözün var?
Makarna var mı evde?
Adama böyle yapıyor.
<laughs>
Sizin mi bunların?
Çok almıştı. Evde makarna var mı? Tam buğday makarnası.
Bir de senin yaptığın var.
Gel bak ne kadar güzel çıkıyor.
Yemeklik hallettik diye düşünüyorum. Aldık mı?
Bir sus da kafamı toparlayayım.
Bana hep böyle kötü davranıyor bu.
Turşu.
Kornişon turşu. <laughs> Gel. Kornişon turşu anladık.
Tamam. Aa, közlenmiş biber de alalım bari.
Oğlum. Orucumu bozma Cedric. Cedric orucumu bozma.
Al işte bak bitti. Özlemi bu kadardı. Poşetlere kadar.
Sen beni özlemedin mi? Sen beni özlemedin mi? <laughs> Gel. Gel. Gel buraya. Annesinin oğlu. Orucumu bozma. Orucumu bozma. Ve buradan.
Harika bir ses. Sen velet.
Killa Hakan. Bak bak. Şimdi bugünün menüsü hazır çorba.
Evet. Bardak çorba ama.
<laughs> Bardak çorba.
Hı hı.
Fırında tavuk.
Pekin ördeği. Ne tavuğu? Pekin ördeği diyeceksin.
Evet.
<laughs> Çeviremedim. Nasıl çevirsem?
<laughs> Düşündüm de olmadı.
Evet.
Leğenimsi bir şey yok mu burada?
Leğen mi? Abi bir tane de acılı domates çorbası ama şey diyeceğim bir de ya. Bu ev terliklerinden var mı sizde abi? 37-38 numara. Markete de ev terliği soran bir benimdir herhalde.
Bu tavuk tırnağı deme bana.
Nereden bileyim ben? Hayatımda sanki kaç kere tavuk tırnağı görmüşüm.
Var.
Benim yedi <laughs> ağzıma su.
Var. En başından beri oraya koy diyen ben. Yeni bir yer bulmuş gibi bu açı nasıl diyen sen.
Bu açıyı iyi ya. Bu açıyı ben buldum, sen değil.
Ben 5 kere sandım ki oraya koy.
Sen bak benim esprilerimi hiç kaliteli bulmuyorsun. Ve bu durum hiç hoş değil.
İşte. Sana hiç kimse bunu söylemedi mi bunca zamandır? Mesela hep sen espri yaptığında seni pohpohladılar mı?
Şu an ne yapıyorsun?
Salata için suda bekleteceğim bunları.
Hı hı.
İyice arınsın kirlerinden diye.
Arının kirlerinizden. Arının, herkes arınsın. Arınmayanı gör. Yine bu esprimi de beğenmemişsindir. Çok senlik değil çünkü bunlar.
Gel bak burada ne var? Serpil, eğlen, coş, sevil.
Erasmus'lu ortamlara let's go. Evet, ben yaptım bunu. Hepsini tane tane ben doğradım. Ama çok güzel gözüküyor kız bu Ezgi. Ben hepsini yaptım, doğradım. Her şeyi yaptım.
Yaptın gerçekten.
Ezgi de hiçbir şey yapmadı.
Ben mutfak şefiyim. Mutfak şefi yapmam.
Koordine etti olayı. Ama ben yaptım. Sonra bana yok bana yemek hazırlamadın, yok oruçluyum ben falan filan deme. Bak oruçlusun, yaptık. Yapmadık mı?
Bu iftara birisini davet ediyorsan geldiğinde yemek hazır olur.
Teşekkürler cevap verdiğin için. Doğru söylüyorsun.
Mesela sen bize geldiğinde yemek nasıl hazırdı?
Evet ama sen ailenle yaşıyorsun. <laughs> Ben de bir anne yok şu an. Ben tek yaşıyorum. Farkında mısın sen?
Ajitasyonu.
Evet. Annemden karnıyarık istedim. O kadar özlem duyuyorum işte. Biz yemek mi yiyoruz? Ev yemeği mi yiyoruz biz?
Yine misafir çağırıp iki tane göbeği de doğra tabii.
Her şeyi. Yazıklar olsun. Vallahi billahi ben bu hayatta ne yaparsam yapayım kimseye yaranamıyorum. Bunu fark ettim. Lan yemeği yaptım bak, koca yemek burada bak, koca 5 kişilik ailelik bir yemek hazırlamışım burada. Her şeyi tane tane. Bir de biberleri de jülyen kestim. Bana Diyor ki nasıl keseyim dedim, jülyen kesiyor. Bir de onu da hallettim. Yaranamazsın ki Aslı. Yaranamazsın. Sen yap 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 yap. Bir şey olmasın, sen hatalı ol.
Ya Aslım.
Yaranamazsın. Şu şimdi salatayı da yapayım. Muhteşem ellerimle. Onu da halledeyim. Onu da ben halledeyim Ezgi.
<laughs>
Sonra sen de ki ben yaptım, ben çok yoruldum.
Yok canım, sen hallediyorsun, olur mu öyle şey?
Hayır hayır. Tam kirli.
Domestos ya, annemin evinde domestos ellemem ben.
Burası annenin evi değil Ezgi. Burası ananın evi değil. Ya bir de utanmadan burada oturuyor çok yorulmuş gibi. Ne yaptın ya?
Çok yoruldum, çok yoruldum.
Nasıl çok yoruldum? Ha?
Çok yoruldum.
Ne yaptın?
Seni koordine ettim.
Aa evet, çok yorucu bir iş bu çünkü dünyanın.
Mutfağı temizledim, yemeği ben yaptım, makarna yaptım, salata yaptım.
Evet.
Sen ne yaptın?
Bir şey söyleyeceğim. Şu yalanların hepsini ard arda sıralarken hiç mi vicdanım bir yerde sızlamadı? Teşekkürler cevap verdiğin için. Ha işte Ezgi'ye konuşmuşum. Ha buraya konuşmuş. <laughs> Bazen gerçekten hiç farkı yok.
Madem konuşacaksın şuna konuş bari, bu daha ince. Az önce bana kilolu olduğumu da söyledin.
Orada dalga geçtik. Sana kilolusun demedim ya. Sana dedim ki bir şey demedim.
Kalbimi kırdın.
Evet, aynadan daha iyi gözüküyoruz.
Gerçekten aynadan daha iyi gözüküyor.
Ha, bence böyle çekelim.
Şu patiği görüyor musun? İşten destek alıyor.
Gerizekalı.
Bak.
Cedric.
Terbiyesiz. Bak Aslı'ya vuruyorum. Aslı'ya vuruyorum.
Ay umurunda olur mu? Sen beni burada öldür yine umurunda olmaz.
<laughs>
Keşke bir masanın şeyini çekeydim dedim. Kıyamam, o kadar <laughs> açtı ki <laughs> diye daldı. Afiyet olsun. Nasıl olmuş yaptığım yemekler? Hı?
Mükemmel olmuş yaptığın yemekler.
Ha?
Harika olmuş.
Oh.
<laughs>
Oh, at bakayım ağzına. At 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 at. Bir dakika, bir daha at. Bir daha at, görmedim. Oh. Ay ben de yiyeyim. Allah kabul etsin canoşki. Ay çok sevaba girdim bugün ya.
Aç doyurdum.
Oruçlu insanı doyurdum ya.
<laughs>
Yemek hazırladım ona. Uf, afiyet olsun. Öbür dünyada bunları söylersin.
Teşekkür ederim.
Ya videoyu kurgularken ben videonun sonunu çekmemişim. Şimdi fark ettim. I'm sorry. Görüntü kalitesi de beni benden aldı. Bilgisayarın kamerasıyla çekiyorum. Vallahi çok üşendim. Kalkıp o hafıza kartını tak, kameraya tak, oradan tekrar. Siz de olsanız siz de üşenirdiniz ya. Umuyorum siz de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.